Hadislerle İslam. Eser Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Seslendiren Ahmet Cihat Sancar.
Ruh, Hayat İksiri. Abdullah bin Mesud anlatıyor. Ben Medine'de peygamberle birlikte bir tarladaydık. O sallallahu aleyhi ve sellem hurma dalından bir değneğe dayanıyordu. O sırada birkaç Yahudi'ye rastladı. Onların bazısı ona ruhu sorun derken bazısı da hayır bunu sormayın, olur ki hoşunuza gitmeyecek bir cevap verir dediler. Derken kalkıp geldiler ve ya Ebal Kasım, bize ruhtan bahset dediler. Bunun üzerine Resulullah bir müddet bekledi. Ben o esnada kendisine vahiy geldiğini fark ettim. Bu yüzden vahiy tamamlanıncaya kadar biraz geriye çekildim. Nihayet Resulullah, sana ruhu sorarlar. De ki, ruh Rabbimin emrindedir ayetini okudu. Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, insanlar gümüş ve altın madenlerine benzerler. Cahiliye devrinde hayırlı olanlar, İslam'da da hayırlı olanlardır. Yeter ki İslam'ı iyi kavrasınlar. Ruhlar da toplu cemaatlerdir. Onlardan birbiriyle uyuşanlar kaynaşır, uyuşamayanlar da anlaşamaz, ayrılırlar buyurmuştur. Ebu Hureyre anlatıyor. Müminin ruhu çıktığı zaman onu iki melek karşılar ve yükseklere çıkarırlar. Gök ehli, yer tarafından güzel bir ruh geldi. Allah sana ve yaşattığın cesede salat, dua etsin derler. Peşinden onu yüce Rabbine götürürler. Sonra bunu sınırın ötesine, Sidretül Münteha'ya kadar götürün diye buyrulur. Kafirin ruhu çıktığı zaman gök ehli, yer tarafından kötü bir ruh geldi derler ve bunu sınırın sonuna, cehenneme kadar götürün diye söylenir. Abdurrahman bin Kab el-Ensari'nin babası Kab bin Malik'ten rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müminin ruhu kendisinin dirileceği kıyamet günü cesedine geri dönünceye kadar cennet ağaçlarından beslenen kuş gibidir. İnsanın hep merak ettiği, zihnini meşgul eden temelli sorular vardır. İnsanlık tarihinin her döneminde bu sorular sorulmuş, cevapları tartışılmıştır. Her çağda ve kültürde gerek dini gerek felsefi çerçevede tartışılan bu insani problemlerden biri de ruhun varlığı, ne olduğu hususudur.
Bütün insanlık için bugün de hala bir muamma olan ruh, bundan 14 asır evvel son peygambere de yöneltilen sorulardan biri olmuştur. Onun büyük sahabilerinden Abdullah bin Mesud anlatmaktadır. Sıcak bir Medine gününde Allah Resulü ile birlikte yürüyüşe çıktık. Hazreti Peygamber bir ara yorgunluğundan bir hurma dalına yaslanmıştı. Derken yanımızdan bir grup Yahudi geçti. Onlardan bazıları ona ruhtan sorun derken bazıları da hayır, ona bunu sormayın. Olur ki size hoşlanmayacağınız bir cevap verir dediler. Neticede ona doğru kalkıp geldiler ve "Ya Ebul Kasım, bize ruhun ne olduğunu söyle" dediler. Resulullah bu soru üzerine bir müddet durdu, sustu. Çünkü bu hususta kendisine herhangi bir şey inmemişti. Dolayısıyla onlara hemen cevap vermedi. O esnada Allah Resulü'nün yanında bulunan İbn Mesud ona vahiy gelmekte olduğunu düşünerek geri çekildi. Nihayet vahiy geldi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, sana ruhu soruyorlar. De ki, ruh Rabbimin emrindedir ve size bu konuda verilen bilgi pek azdır ayetini okudu. Abdullah bin Abbas'tan aktarıldığına göre ise ruhun ne olduğu sorusunu Hazreti Peygamber'e yöneltenlerin Medineli Yahudilerin kılavuzluğunda Mekkeli müşrikler olduğu da söylenmektedir. Buna göre Mekke putperestleri akıllarınca meydan okumak maksadıyla Allah Resulü'nü zor bir soruyla nasıl alt edebileceklerini düşünürken Medineli Yahudilerden yardım talep ederler. Onlar da Kureyşlilere Muhammed'e ruhun ne olduğunu sormalarını tavsiye ederler. Müşrikler peygambere gelip bu soruyu sorunca sana ruhu soruyorlar ayeti nazil olur. Allah'ın ezeli ilmiyle, yüce kelamıyla Resulüne vahyettiği bu cevap aslında ruhu Hazreti Peygamber'e kimin nerede sorduğu hususunu önemsiz kılmaktadır. Birçok konuda olduğu gibi ruh konusunda da bilgiçlik taslayan Yahudilerin esasen ruha dair çok az şey bildiklerinin de vurgulandığı ayette ruhun Allah'ın emrinden olduğu şeklindeki cevap manidardır. Allah'ın emri ruh bağlantısının yer aldığı diğer ayetlere bakıldığında ki ruh hemen hemen geçtiği her ayette Allah'ın emriyle birlikte kullanılmaktadır. Yahudilerin veya müşriklerin Hazreti Peygamber'e sordukları ruhtan kastın ilahi vahiy anlamına geldiği anlaşılacaktır. Nitekim bir ayette Allah meleklerini benden başka ilah yoktur. Sırf benden korkunuz uyarısını insanlara duyursunlar diye dilediği kullarına kendi emrinden ruhu, vahyi gönderir buyurulmakta. Bir başka ayette de işte böylece sana da emrimizle ruhu, Kur'an'ı vahyettik denmektedir.
Ayrıca vahyi peygamberlere ulaştıran melek Cebrail için Er-Ruh ve Er-Ruhul Emin ifadeleri kullanılmaktadır. İsa peygamberin çağrısını güçlendirmek için onun Ruhul Kuds'la desteklendiğinin ifade edilmesi de Kur'an'da ruhun çok kapsamlı kullanıldığını ve daha çok ilahi vahyi veya sözü içerdiğini göstermektedir. Bedene can katan ruhun insan için önemi neyse, insanlığın kurtuluşu, refah ve mutluluğu içinde vahiy o kadar hayati bir değere sahiptir. Nitekim ey inananlar! Allah ve Resulü sizlere hayat veren şeylere çağırdığı zaman onların bu çağrısına kulak verin. Ayetinde ilahi mesajlar hayat kaynağı olarak takdim edilmektedir. Ruhla Allah'ın emri vahiy arasındaki bu anlam ilişkisi ruhun kelime anlamıyla da doğrulanabilir. Ruhla aynı kökten gelen er-riyah, rüzgarlar hakkında yüce yaratıcı şöyle buyurmaktadır. Ve bulutları yükseltmek için rüzgarları gönderen Allah'tır. Sonra biz onları çorak beldelere sürükler ve cansız toprağa hayat veririz. Yeniden dirilme de işte böyle olacaktır. Yine Kur'an'da Hazreti İsa için de Allah'tan bir ruh denmesi, Hazreti İsa'ya ölüleri diriltme mucizesinin verilmesiyle alakalıdır. Bu durumda Allah'ın insanın maddi yaratılışından bahsederken meleklere buyurduğu, ben onun yaratılışını tamamladığım ve ona ruh verdiğim zaman siz hemen onun için secdeye kapanın ayetinde ruhu kendisine izafe etmesi, insana hayat ve can verdiğini, böylece onu şerefli bir varlık kıldığını ifade etmek içindir. Şu halde ruhun maddeye hayat veren, ona can katan iksir olduğu anlaşılmaktadır. Kur'an'da geçen ruh kavramının yerine göre vahiy, melek Cebrail veya insan ruhu canı anlamlarına geldiği söylenebilir. Ancak bu manalardan hangisine gelirse gelsin ruhun gerçek mahiyetini Allah'tan başka hiç kimsenin bilemeyeceği anlaşılmaktadır. Bununla birlikte Kur'an'da sık sık kullanılması yanında ruhun bir soru konusu olması önemlidir. Daha da önemlisi, ruh mefhumu tam olarak kavranmamış olsa da bilinen bir gerçek vardır ki o da ruhun insani, tarihi ve dilsel bir gerçekliği olduğudur. Hiç kuşkusuz tarih boyunca insanlığın zihnini en çok meşgul eden şeylerden birisi madde-ruh ilişkisidir. Bu noktada insanın ruhu ayrı bir önem arz etmektedir. Tarihte olduğu gibi günümüzde de insan ruhunu inkar edip insanı mahza, biyolojik bir varlık olarak tasavvur edenler yanında, onun fiziki yapısını görmezden gelip onda asıl olanın ruh olduğunu ileri sürenler de olmuştur.
Ayrıca Ortaçağ Batı dünyasında adeta farklı bir varlık kategorisi olarak değerlendirilen kadının ruh sahibi bir varlık olup olmadığı hususu da uzun süre tartışılmıştır. İslam geleneğinde ise daha çok insan ruhunun neliği, bedenle bağı, bedenden ayrı mı yoksa onu tamamlayan bir parçası mı olduğu, sonsuz olup olmadığı, ölümden sonraki durumu vesaire gibi hususlar tartışma konusu olmuştur.
Hadislerle İslam. Eser Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Seslendiren Ahmet Cihat Sancar.